Merhaba, ben Özden, Çocuk ve Ergen psikiyatristiyim. Bugün sizlerle çocuklarda dil ve konuşma bozukluklarını çok sevgili arkadaşım Profesör Doktor Aydan Genç ile birlikte konuşacağız. Aydancığım hoş geldin. Davetimi kırmayıp geldiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ederim <laughs> davet ettiğin için.
Seni biraz tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii ki. E, Aydan Genç adım. Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. E, daha sonra mezuniyet sonrası yine Hacettepe Üniversitesi'nde odyoloji ve konuşma bozuklukları alanında lisansüstü eğitimimi tamamladım. E, dil ve konuşma bozukluklarıyla olan tanışıklığım yüksek lisans tezimle başladı aslında. Kekemelik üzerine çalıştım. Sonraki süreçte hem çocuklarda hem yetişkinlerde e, konuşma terapileri e, yaptım ve e, lisansüstü eğitimim sırasında asistan olarak girdiğim üniversitemden bir yıl önce öğretim üyesi olarak emekli oldum. <laughs> E, ve yine bu süreçte e, özel bir merkezde e, kekemelik ve artikülasyon bozuklukları terapisi yapıyorum.
Çok teşekkür ederim Aydancığım. Senin çok az bulunur bir iş yaptığını biliyorum. Ee, ve bu işi <laughs> evet
Eskiden az bulunurdu, şimdi <laughs> biraz daha yetişiyor gençler.
ama şeylerin sayısını düşünecek olursak, çocuk sayısını düşünecek olursak çok çok kıymetlisin.
Doğru. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum o yüzden tekrar ve bu işi gerçekten ilk yapan ve en iyi yapan insanlardan birisin.
Evet, ben teşekkür ederim.
O yüzden senden dinlemek çok keyifli olacak diye düşünüyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ee, ilk önce bir e, dil ve konuşma nedir?
Hı hı.
Onunla başlayalım mı?
Başlayalım, şöyle de iyi olur aslında. Ee, dil bozuklukları ve konuşma bozuklukları çok birbirinin yerine de kullanılıyor.
Hı hı.
Aslında dil, e, duygu ve düşüncelerin e, yazılı olarak, sözlü olarak ya da jest mimiklerle ifadesi. Ve e, çok daha karmaşık bir yapı ve konuşmayı da içine alıyor aslında.
Hı hı.
E, ve yine hani fonksiyon olarak baktığımızda e, daha santralde, beyin, beyin sapında ilgili merkezlerin ve e, o merkezler arasında bağ kuran yolakların fonksiyonu son derece önemli.
Hı hı.
E, dil ya da lisan olarak da e, kullanılabiliyor. Konuşma ise duygu ve düşüncelerin e, konuşma organları ya da artikülatör, artikülatör organlar dediğimiz dil, diş, dudak, damakla sözel olarak ifadesi.
Hı hı.
Yani bir nevi ve daha periferal.
Hı hı.
Yani santralde olan e, bir fonksiyonun periferal ifadesi aslında e, konuşma e, ve e, temel iletişim araçları baktığımızda hani doğumdan itibaren <laughs> kullanılan temel iletişim araçları olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Değil mi? Evet. Peki hani e, bizim e, burada çocuklarda özellikle e, çok anneleri babaları telaşlandıran şeyler değil mi? Bu e, konuşmayla ilgili olan e, zorluklar.
Hı hı.
Biraz sonra biraz ona geleceğiz ama birazcık hani e, nedir bu Nasıl e, ortaya çıkıyor dille, konuşmayla ilgili sorunlar?
Hı hı.
Biraz ondan bahsedebilir misin?
Şimdi şöyle, tabii eğer engelleyici bir faktör yok ise <clears throat> normal gelişimle beraber kronolojik yaşa paralel olarak dil ve konuşma gelişimini görüyoruz biz.
Hı hı.
Ee, şöyle düşünün, ilk ağlama aslında ilk konuşma davranımı gibi karşımıza çıkıyor.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Daha sonra bebeğin refleksif, refleks, yani refleks olarak çıkardığı sesler bir süre sonra anlamlı hale gelmeye başlıyor.
Hı hı. Anladım. Evet.
Yani anne ya da bakıcısı ya da e, bebeğin çevresindeki aile bireyleri hangi ağlamasının acıkmadan, hangi ağlamasının altının ıslanmadan olduğunu anlıyor.
Hı hı. Ayırt et.
Daha sonra bu anlamlı ağlamalar sözcüklere, daha sonra cümlelere dönüşüyor.
Hı hı.
Ee, ve e, bu süreç içerisinde ilk iki üç yıl son derece önemli.
Hı hı.
Ee, konuşma geliş, dil ve konuşma gelişimi açısından, çünkü nöroplastisitenin de, nöronal bağlantıların da çok yoğun olduğu bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde yapılan e, tutumlar açısından olsun, çevresel faktörler açısından olsun, doğrular ve yanlışlar e, çocuğun e, dil ve konuşma gelişimini etki eden faktörler.
Hı hı. Evet.
Tabii şimdi normal bir dil ve konuşma gelişimi için <clears throat> çocuğun tam bir iyilik hali gerekiyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada işte bilişsel faktörler devreye giriyor. Zihinsel engeli varsa mutlaka dil problemi yaşayabiliyor çocuk.
Hı hı.
Zihinsel engelin derecesine göre. Ee, yine nörolojik faktörler devreye giriyor.
Hı hı.
Beyin hasarı, e, motor gelişim bozuklukları e, gibi e, farklı örüntüler de olabiliyor tabii hasarın da derecesine göre.
Hı hı.
E, psikolojik faktörler devreye giriyor. E, yaygın gelişimsel bozukluğun farklı, yani neresindeyse o spektrum çocuğun farklı dil örüntüleri e, olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar son derece önemli. Tabii bunlar biraz daha sağlıkla da ilgili e, problemler.
Problemler. Evet.
E, bir o kadar önemli olan çevresel faktörler. Yani ailenin ya da yakın çevrenin tutumları, doğru model olmak, e, doğru uyaran maruziyeti e, çocuğun e, dil ve konuşma gelişimini etkileyen faktörler.
Hı hı.
Tabii bunların yanı sıra olmazsa olmazlardan bir işitme, normal işitmeye sahip olması.
Değil mi?
Yani e, farklı derecelerde, çok hafif derecede bir işitme kaybı bile e, çocuğun e, dil ve konuşma gelişimi olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun yanı sıra cinsiyet faktörümüz var. E, Kızlar erkeklere göre biraz daha koşarak gidiyor.
Evet.
E, dil açısından yine kalıtsal faktörler de var.
<laughs> Hı hı.
Özellikle kekemelikte ya da gecikmiş konuşmada e, ailede de bir takım hani bu tür problemlerin anne ya da babada e, olabildiğini e, görüyoruz.
Hı hı.
Tüm bunların hepsi e, bir arada değerlendirildiğinde İşte dil ve konuşma gelişimine ilişkin e, puzzle'ın parçalarını tamamlamış oluyoruz.
Parçaların oturuyor. Yani şöyle bir baktığımızda bir şey diyoruz, genetik olarak bir yatkınlık olabiliyor ya da sonradan kazanılmış bir takım hastalıklarla da sıkıntılar ortaya çıkabiliyor.
Artık <coughs> olabilir. Ya da öğrenilen bir durum. Konuşma öğreniliyor çünkü.
Evet. Hı hı.
Yani uyaran veririz.
Değil mi?
Mesela geniş ailelerdeki çocukların daha çekirdek ailelerdeki çocuklara göre e, konuşmaları daha e, farklı olabiliyor.
Hı hı. Hızlı geçiyor. Evet. Ee, bir de hani senin de söylediğin gibi bu dışarıdan gelen uyaranlar, eğer şey çok önemsedim söylediğinden, uygun zamanda yaşa uygun olarak uyaran vermek değil mi?
Hı hı. Evet.
Yani hani çocuğun hazır olduğu süreçlerde onun hızıyla ilerlemek, çocuğu bazen fazla dürtmek de çünkü çok sıkıntıya yol açabiliyor.
Evet. Bir de şimdi e, tabii işin okuyanı olmakla yaşayanı olmak da çok farklı aileler açısından bakıldığında.
Tabii. Tabii.
Ben ilk asistan olduğum zamanları hatırlıyorum. Ee, bir müzik kanalı çok revaçta.
Evet.
Ee, çocuklar bütün gün e, oyalanması için e, televizyonun başında ve o dönemde gerçekten gecikmiş konuşma çok artmıştı.
Onun başında.
Şimdi tabii o zaman çocuğum yok ve ailelere diyordum asla çocuğunuza izletmeyeceksiniz. Çocuk sahibi olduktan sonra mümkün olduğu kadar izletmeyeceksiniz demeye başladım. Yani oyuncu hani tüm çevresel faktörleri bir arada <laughs> değerlendirmek çok önemli.
Kesinlikle. Bir arada. Evet, evet, kesinlikle. Peki, hani e, değerlendirme çok önemli.
Hı hı.
E, onun ayrıntıları da çok e, vardır diye tahmin ediyorum, değil mi?
Hı hı.
Bir hani e, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, kaç yaşında size hani gelmesi sağlıklı olur çocuğun, ne olduğunda getirsinler size, belki oradan girebiliriz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ee, şimdi şöyle karmaşık bir yapı olduğu için çok da basit bir şey değil aslında dil ve konuşma gelişimi normal süreçte bile.
Hı hı. Değil. Evet.
Ee, ve öyle olunca da e, tek bir değerlendirme yaklaşımı olamıyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Hikaye almak çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, çok hani derinlemesine iyi bir hikaye alınması gerekiyor. Ve tabii konuşma bozukluğunun ya da dil bozukluğunun sebepleri farklı olduğu için e, tek sadece dil ve konuşma terapistinin yapacağı, ya evet terapi dil ve konuşma terapisti yapıyor belki ama e, ekip çalışması çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yani altta yatan sebebe e, göre e, ilgili klinisyenin, hekimin e, muayenesi. Psikiyatrist olabilir, nörolog olabilir, kulak burun boğaz hekimi, gelişimsel pediatrist, hani e, bu hekim muayeneleri, alınan hikaye, oradan gelinen bilgiler ve e, bu alanda kullanılan envanterler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii tanıya yönelik hani envanterler hem e, psikologlar tarafından yapılan e, bir takım bilişsel hani değerlendirmeler, dil konuşma terapistleri tarafından yapılan, yapılandırılmış, geçerli, güvenilirliği olan dil e, değerlendirme e, testleri, formları, kimi zaman anketler, yapılandırılmamış hani sohbetler, anketler ve e, Kontrol listeleri değerlendirmenin bir bütün olarak yapılmasını sağlıyor ve tabii bu da doğru tanıya götüren faktörlerden biri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Götürüyor. Evet, evet. Yani hani e, doğru e, bir gecikme olduğundan şüphelenildiğinde ilk önce hangi alanla ilgili gecikme varsa, ne bileyim duymadığından şüpheleniyorsa bir K B B C değil mi? Ya da e, şeyle ilgili bir şüphe varsa, gelişimsel gerilik şüpheleniyorsa çocuk doktoru.
Hı hı. Evet. Aslında yine e, sorunu atladım, ne zaman getirsinler dedi.
Hı hı. Evet, evet.
Aslında ilk fark edildiği zaman.
Evet.
Yani şöyle, e, aileler e, hem aslında çocuklarına karşı çok hassaslar ama diğer taraftan da bir takım şeylerle yüzleşmeyi de geciktirebiliyorlar.
Evet, evet ama hı hı.
Ee, ne oluyor? İşte babası da zaten hani geç konuşmuştu.
Hı hı, hı hı.
E, kuzenleri de öyle. E, istese konuşuyor hani benim çocuğum gibi.
Hı hı.
Ya da e, bir bakıyorsunuz hikaye alıyorsunuz, söyleyebildiği kelimeler var mı? Yani o kadar anlam, yani jargonları aslında hani e, anlamlı olmayan, konuşma gelişimi, dil gelişimi için sayılmayacak söylemleri hani kendisi anladığı için konuşuyor gibi yorumluyor.
Hı hı. Evet.
Öyle olunca e, aslında çok hani klasikti. Birinci yaşta e, bir kelime, ikinci yaş iki kelime, daha sonra e, cümleye doğru gidiyor.
Hı hı.
Tabii şu anda hani bizim yaşlarımızı düşündüğümüzde bizim çocuklarımızdan itibaren e, okul öncesi eğitim de çok yaygın.
Tabii.
Yani öyle olunca e, ailelerin çocuklarındaki konuşma gecikmesine ya da dile ilişkin bir problemi fark edebilmeleri için geri bildirim veren e, öğretmenler de mevcut.
Kişiler. Evet. Evet.
E, tabii buna bağlı olarak aile neden şüpheleniyorsa, eğer aslında ilk giden gidilen pediatrist oluyor.
Hı hı, hı hı.
Gelişimsel pediatrist ya da zaten çocukların gelişim takip eden bir pediatristleri var.
Evet. Takip eden. Hı hı.
E, işitmeden de şüpheleniliyorsa ya da ailede de işitme kaybı varsa ya da belli vesilelerle işitmeye ilişkin korkuları varsa ilk gittikleri hekim kulak burun boğaz hekimi de olabiliyor.
Hı hı, hı hı.
İletişim problemleri varsa psikiyatristlere e, geliyorlar.
Evet.
Burada e, önemli olan bir şey aslında hani ilk başvurulan hekimin biraz daha geniş perspektifte bakıp hani ilgili değerler işte e, tamam bak babası da annesi de falanca da geç konuşuyor, bekleyin geçer e, algısında olmaması e, gerekiyor.
Dememesi. Evet.
E, biz hani her şeyin normal olduğunu bilsek bile e, değerlendirme yapılıp e, e, aileye önerilerle o normal süreci e, geçirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum açıkçası ben.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. O zaman e, şeylere, yani hekim arkadaşlara e, buradan bir kez daha lütfen bir şey normaldir demeden önce kanıtlarını toplayalım, değil mi?
Kesinlikle. <laughs> Evet, ekip çalışmasının gücüne inanmak lazım aslında.
Evet. <chuckles> Kesinlikle.
Hani ilgili hekim tarafından bu süreç normal olabilir.
Ama bir başka branştaki hekimin de bir fikrinin çocuk için faydası olabilir.
Almak lazım.
Evet.
Çünkü bazen gerçekten çok hafif e, zorluklar ger- ileride birikerek çok ciddi sıkıntılara yol açabiliyor.
Tabii.
Onun için tetkikleri yaptırmaktan çekinmemek lazım. Değil mi? Aileler açısından da şeyden de çok korkmamak lazım.
Tabii.
E, çocuğun da bunun hani doktora götürdüğünüz için çıkmıyor, bu sorun var olduğu için doktora <laughs> gidiyorsunuz. Ondan çekinmemek lazım ve bir an önce hani o çok e, güzel söylediğin o nörogelişimsel e, süreçlerin en hızlı olduğu ilk üç altı, hani ilk sıfır altı yaşı e, hiç kaçırmamak gerekli gibi.
Evet. Evet. Kaçırmamak lazım. Hı hı. Tabii şimdi benim de iki tane evladım var.
Hı hı.
Ee, bir takım şeylerle yüzleşmek, duymak istemediğimiz şeyleri e, duymak insana zor gelebiliyor. Ama ne kadar erken yüzleşirsek yapılacaklar o kadar artıyor ve normal gelişime doğru e, çocukları e, getirebiliyoruz.
Evet, evet. Gidiş.
O çok önemli gerçekten.
Evet, evet. Yani hmm, bazen zor.
Çok zor, her zaman zor aslında.
<laughs> Çok zor. <laughs> Evet, çocuklarla ilgili şeyler. Peki, e, bir de şey sorsam, hani ne tür zorluklar e, olabiliyor? Bu hani e, dille, konuşmayla ilgili bozuklukların spektrumu çok geniş ama şöyle bir bakacak olursak isim olarak hangi bozuklukları e, değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet, çok hani temel ve izleyicilerin de hani rahat e, anlayabileceği ifadelerle söylediğimizde e, mesela afazi, dil bozuklukları içerisinde afazi, afazi olabilir, apraksi, bunlar daha çok beyin hasarı ve e, motor gelişime ilişkin bir takım e, durumlarda olan bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine m, belli e, psikojenik bozukluklar, mesela mutizmler, elektif mutizmler olabiliyor.
Hı hı.
Ya da e, bir yaygın spekt- yaygın gelişimsel spektrum bozukluğuna bağlı bir dil örüntüsü e, olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar e, hani nörolojik ve özellikle psikolojik sebeplerle e, ortaya çıkan e, dil problemleri, yine bir gecikmiş konuşmayı hani görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun yanı sıra artikülasyon bozuklukları, e, fonolojik bozukluklar, burada özellikle artikülasyon bozukluğu ve fonolojik bozukluğu birbirine ayırt etmek gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü fonolojik bozuklukların e, temelinde öğrenme güçlüğü de olabiliyor.
Hı hı.
E, nedir şimdi? E, alfabemizde bir takım harfler var, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
B harfi, ama B harfinin fonem ya da ses olarak karşılığı B sesidir.
Hı hı. Hı hı.
Artikülatör organlarla şekillendirdiğimiz için.
Hı hı. Hı hı.
Artikülasyon bozukluğunda bu ses üretiminde sabittir. Hani e, bir fonemi sürekli başta, sonda, ortada, kelimenin neresinde olursa olsun hatalı.
Hı hı. Hı
Ama fonolojik bozukluk öyle değil. Bu değişkenlik gösterir. Yani bir fonemi çocuk bir kelimede söylerken diğerinde söylemeyebilir.
hı.
Bunu hani özellikle bu şekilde vurgulamak istedim. Çünkü hem e, aile bireyleri hem de e, bazı uzmanlar fonolojik bozukluğu da artikülasyon bozukluğu olarak değerlendiriyor ve tabii bunların yaklaşımları özellikle sebebe ilişkin e, tedavilerin farklı olması gerekiyor.
Hı hı. Profesyoneller, evet. Hı hı. Hı hı.
Ve bunun yanı sıra gecikmiş konuşma dedim herhalde, kekemelik e, de e, Gerek okul öncesi, gerek okul çağında e, görülen e, konuşma bozuklukları içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Peki Aydancığım, çok teşekkür ediyorum. Bu hani bir giriş niteliğinde diye düşünüyorum.
<laughs> Peki öyle olsun.
<laughs> Bunu ben seni tekrar bu özellikle çok görülen e, artikülasyon bozukluğu, fonolojik bozukluklar ve kekemelikle ilgili tekrar bir davet etmek isterim.
<laughs> Tabii.
<laughs> E, yılların hatırına.
<laughs> Yılların hatırına <laughs> diyelim artık.
<laughs> E, peki hani genel olarak ek olarak söylemek istediğim bir şey var mı e, bu şeylere?
<laughs> Tabii ki. Ee, Şimdi hani tanıda ekip dedik ya, aslında tedavide de ben ekibin e, hani gücüne çok vurgu yapmak istiyorum.
Hı hı hı. Evet. Hı hı, hı hı.
E, doğru bir tedavi için doğru tanı gerekiyor. Tamam, evet, terapilerde temel yaklaşım tedavide konu, dil ve konuşma terapisi.
Hı hı, hı hı.
E, ekibin başı belki tırnak için dil konuşma terapisti. Ama bunun yanı sıra çocuğun sahip olduğu sebeplere e, bağlı olarak kimi zaman bir psikiyatrist, kimi zaman bir psikolog, kimi zaman bir fizyoterapist gibi, e, kimi zaman pediatrist gibi e, ilgili e, branşların bir arada olması çok önemli.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ailelere çok şey düşüyor. Bazen aileler çocuğumu terapiye getireyim, tamam iş bitecek, e, sihirli değnek yok <laughs> sevgili aileler. Hani terapiye ilişkin olarak hem e, birey hem aile üzerine düşen sorumlulukları yapması e, dil ve konuşma bozukluklarının e, tedavisinde ya da terapisinde e, temel faktör diye hani noktayı koyabilirim <laughs> son söylenecek şey olarak.
Hı hı. <laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugünlük de bu kadar. Ee, sevgili e, Aydan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki e, şeyler içinde gö- e, kendisinden söz aldım aylar içinde. İnşallah vakit ayarlayıp, evet, şahit huzurunda e, onu da birlikte e, görebileceğiz.
Şahitler eşliğinde diyorsun. <laughs>
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.